Merhaba arkadaşlar. Bugün yine Minecraft oynayacağım. Çünkü öyle işte. Şimdi giriyoruz Minecraft'a. Giriyoruz, giriyoruz.
Sen de mi Minecraft'ın var?
Evet.
Çubuk yaptım bak.
Tamam. Evet, şimdi giriyoruz oyuna.
O demir golem.
Evet.
Al şurada zombi var.
Evet arkadaşlar.
Bir de creeper.
Hadi hadi artık.
Zombiler bir de zombiler beni yakalamaya çalışıyor. Bak şurada beni bekliyorlar.
Tamam. Hadi artık. Hadi lan.
Al sen ev yaptın mı?
O benim çoktan bir evim vardı zaten.
Oo, çok iyi ya.
Evet arkadaşlar.
Benim evimde 3 katlı. Bak.
Tamam. Evet arkadaşlar, şimdi madene gideceğim ama ilk önce şu eşyalarımı bir alacağım.
Bakayım. Aa, kazma da mı?
Hemen şunları alalım.
Oo, ikili sandık.
Hı. Kırıyoruz. Kırıl kırıl, hadi kırıl.
Aa, bebek zombi orada.
Şunu da kıralım. Kır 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 kır. Çünkü madene gideceğim. Ama gece olma. Keşke gece olmasın. Ve maalesef gece. Dur bir dakika. Ben direkt
Kılıcın var mı?
yer altını kazacağım. Hemen kazalım. Tamam, buralarda tabii ki kazmayla. Hadi bakalım. Bakalım. Ha dur lan. Lan. Niye? Görüşürüz zombi kardeş.
<laughs>
Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Su, bak cam kırdım. Evimin oradaki camda kırıyorum.
Tamam.
İskelet.
Of.
Çünkü sayacağım.
Kömür bulmam lazım ya. Kömür. Kömür, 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 kömür. Biraz daha aşağı kazalım şöyle arkadaşlar.
Tamam.
İnşallah demir bulurum ya. En alta kadar kazmaya çalışacağım. Hadi.
Demir golemi öldürerek demir bulabilirsin.
Doğru aslında, mantıklı. Ama bizim köyde demir golem yok. Hadi bakalım.
Benim köyde demir golem var.
Hadi bakalım. Tamam.
Ama köye hiç gelmiyor.
Tamam.
Aa,
Evet, kazıyoruz.
şurada midilli mi var?
Kazıyoruz. Bilmiyorum.
Midilli.
Af kaz kaz bitmedi ya.
Aha cadı.
Dur şuraya bir meşale koyayım.
Tamam. Cadı gördüm.
Oh be.
Cadı. <laughs> Cadı bana bakıyor. Tipsiz.
Burası neresi?
Şurada tipsiz bir cadı var.
Evet arkadaşlar, kazıyoruz hala. Yanımdaki kim diye sorarsanız, ses geliyor diye sorarsanız arkadaşım.
Bir şey diyebilir miyim?
Hiç susmak bilmez.
Şurada cadı var.
Tamam. Evet, kaz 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 bitmiyor be. Ya bari bir demir bulsaydım ya. Biraz daha alta gideceğim ve artık kömür bulmam lazım. Kömür bulamazsam geri yukarı çıkacağım.
İskelet.
Çünkü bu son meşalem. Oh be. De. Hadi ya, hadi ya, gel kalbime hadi ya.
Güneş batıyor. Ha güneş değil şey, ay batıyor.
Aman Allah korusun en sonunda lava düşmeyeyim de. Hadi, neyse hadi bakalım.
Aa, o şey mi? O toprak mı yoksa şey?
Bilmiyorum. Artık yapacak bir şey yok arkadaşlar. Mecbur yukarı çıkacağım çünkü bu son meşalemdi. Hadi bakalım. Çıkıyorum yukarı. Lan niye olmuyor ha? Lan Allah Allah.
İlk önce zıplamalısın, sonra bloğunu koymalısın.
Öyle yapıyorum zaten.
Ama biraz denemelisin işte.
Deniyorum zaten. Hadi bakalım.
Benim bedenim daha söyle. Elimde de çubuk var. Daha beden alır.
Hadi. Of. Taş deneyim. Of Allah Allah. Yeah. Heh, çok şükür.
Benim bir tane meşalem var.
Tamam. Hadi bakalım, hadi bakalım. Hadi bakalım, hadi bakalım.
Hadi ay batsana. Yoksa uçma moduna geçeyim, ayı kırayım.
Hadi bakalım.
O zaman dayanan sabah olur.
Hadi. Evet, hadi. Ha, dur lan geç şuradan direkt gidebilirim ya. Akıl var, mantık var. Hadi, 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 hadi.
Hadi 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 hadi.
Bir şey diyeceğim. Ben bir keresinde oynuyordum Minecraft. Ne oldu söyleyeyim mi?
Evet. Ne oldu?
Şey yaptık. Şey yaptım. Bir tane ev
Aa!
sabah bekliyordum evimin içinde.
Oh.
Sonra bir anda evimin içine Enderman ışınlandı.
Benim de öyle oldu. Normal bir şey bu.
Sonra da ne oldu söyleyeyim mi?
Ne oldu?
Bir zombi geldi bir anda evimin içine.
Hı.
Ne kadar kazdın?
Çok kazdım. Evet arkadaşlar, hala kazıyoruz. Sizi unuttum, özür dilerim.
Sabah olacak.
Hadi.
Hadi, hadi, hadi.
Hadi. Of, önüm görünmüyor.
Allah.
Oh be.
İskelet var şurada. Zombi geldi. <laughs>
Durun bir dakika arkadaşlar. Heh. Ben iyi ki bir madene indik ya. Hı.
Hı. İskelet tokma attı. Güneş yakıyor. Güneş yakıyor.
Ne diyorum lan?
Ben seni...
Evet arkadaşlar, kazıyoruz şu an. Durun lan, şundan olmuyormuş. Hemen şu taşı da kazalım. Artık yukarı çıkmak istiyorum.
Ay yanıyorlar. Artık bir şey yapamazsınız zombiler bana. Ha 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 ha, yanında yanın.
Niye?
Ölün de ölün.
Of. Evet arkadaşlar, hala yukarı çıkmaya çalışıyoruz. Keşke madene inmeseydim ya.
Aa, dur seni ben yukarıya çıkartayım, olur mu?
Arkadaşlar özür dilerim, video biraz kısa bitti ama çünkü madenden başka bir bölümden çıkmaya çalışacağım. Bu videoda bu kadardı. Öteki videolarım daha uzun olacak. Görüşürüz. Ha, abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.